Old Trafford'dan canlı yayınımız başlıyor değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan, yorumcu koltuğunda ise sevgili Ali Kerim Öner hocamız var. Evet, herkese merhabalar tekrar.
Vallahi büyük bir heyecanla maçın başlamasını bekliyorum ben. Herkese merhabalar bu arada.
İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. Düdük geldi, mücadele başladı. Destek bekledi. Müthiş bir pas. Şut. Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Kart çıkacak. Evet, sarı çıktı. Manchester United free kullanacak. Genelde kaleyi düşünen bir oyuncu. Ceza sahasını ortaladı. Kane. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Kaybetti topu. Taç kullanılacak. Varane. Top sahayı terk ediyor. Taç. Ara pası. Tam ayağa enfes pas. Sarkıtma bir pas arkaya. Kötü pas kestiler. Pası aldı. Uzun oynadı. Vuruş. Yakın mesafeden dışarıda.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
15 dakika geride kaldı. Bruno. Aradan bir pas düşüncesi. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Dışarıda top, taç atışı yapılacak. Orta düşüncesi. Kaleye! Attı şutu ve gol! 1-0 skor. Yemede yanında yat golü oldu bu. Önünde şapka çıkartılacak bir gol varsa o da budur. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. Shaw diklemesine uzun bir top. Sıfıra doğru iniyor. Bruno. Bruno. Müller. Müller. Çok süratli bir oyuncu. Vuruş isabetsiz, out. Evet, ilk yarıda 30 dakikalık bölüm geride kalmak üzere. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Bruno. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. İleri oynadı. Casemiro. Ortası içeriye. Bir kafa. İyi yükseldi ve güzel bir kafa vuruşu ama bulmadı kaleyi.
Defansın burnunun dibinden çok iyi sızdı arkaya ama uçarak kafa vuruşu gol getirmedi.
Orta. Voley. Bir orta kale önüne. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Tehlikeyi geri püskürttüler. Bruno. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten. Tekrarlayınca gördü kartı.
Geçmiyor pas. Bruno. Bu hata karşı atak olarak dönüyor. Bruno. İlk yarıda artık son 5 dakika içerisindeyiz değerli izleyiciler. Skor tabelasında dengeleri. Önü boş gol pozisyonu ve gol! Kaleye ve gol! Gol sevinci yarım kaldı. Hakemin kararı offside. Yardımcısının uyarısını dikkate alıyor hakem ve gol değer kazanmadı. Şuttan önce aslında hakem düdüğünü çalmıştı ancak duymadı. Offside doğru karar.
Yardımcı kaldırmıştı bayrağı aslında ama hakem geç gördü.
Savunmanın arasına pas düşündü. Araya girdi ve kazandı topu. Kane. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Bruno. Son düdük çaldı ilk yarıda 45 dakikalık ilk devre sona erdi. Evet, 1-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. Manchester United Bayern Münih mücadelesindeyiz. Varane. Şut mesafesinde. Bruno. Vuruş. Harika bir vuruş, gol getirmedi.
Sane. Araya girdi, kesti pası. Şut! Harika bir kurtarış kaleciden. Şut güzel ama kurtarışın da hakkını yememek lazım. Şimdi ortaladı. Defansın müdahalesi yerinde ama yine de dikkatli olmaları gerek.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
Taç yeniden. Orta için boşluk arıyor. Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi.
Faul olması lazım bunun.
Bir de sarı kartı çıkartıyor pozisyon sonrasında kırmızı beklentisi de vardı aslında. Manchester United free kullanacak. Bir orta. Geçmedi. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. Atak devam ediyor. Sane. Taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. Casemiro. Etrafına bakıyor. İyi bir nokta taç atışı için etkili olabilir. Karşı atak şansı. Shaw. Zor bir pas uzak noktaya.
Müller pas için boşluk arıyor. Etkili bir pas. Gol pozisyonunda. İstediği vuruşu yapamadı.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Pas istemişti, şimdi aldı. Çok süratli. Dışarı gitti top. Taç kullanılacak. Araya bir pas tehlike yaratır. Manchester United köşe vuruşu kullanacak.
Ev sahibi taraftarların müthiş bir desteği var.
Ortası içeriye doğru. Bir kafa, bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. Net pozisyon. Çok zayıf ve cılız bir şut. Kaleciyi rahatsız etmiyor.
Son bir hamleyle vurdu kaleye ama tabii zor pozisyon.
Mücadeledeki ilk oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Son 15 dakikaya girildi mücadelede. Bu bölümler maçın kaderi için çok kritik dakikalar. Topla ilerliyor. Kasıtlı bir müdahale ve faul. Casemiro. Destek bekledi. Sane pasın geçmesine izin vermedi. Sane. Aradan bir pas düşüncesi.
Takım olarak daha çok yardımlaşmaları lazım.
Ortası ceza sahasına. Pası aldı. Topa değil rakibine bir müdahale oldu ve faul. Bruno. Shaw. Topla ilerliyor. İleri oynadı Müller. Bir golün sahibi gerçekten çok istekli bu maçta. Casemiro. Taç atışı yapılacak.
Süre azaldı. İyi gördü boşluğu. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Sane. Pasın geçmesine izin vermedi. İleriye uzun bir top. Pas hatalı. İstediği yere atamadı topu. Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. 90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ben de yorumcumuz Ali Kerim Öner. Evet, artık gidelim mi? Evet, tamam. Herkese iyi geceler diliyoruz. Biz de eve gidip bir ekstrem atarız hocamla.